Başlayalım. Evet, kayıta başladık. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Şimdi bu tür sorularda yapacağımız şey çok basit aslında. Bu işlem, bu işlemlerin sonucunu bulmadan önce bizim ilk önce şuradaki sayılardan ne elde edebileceğimize bakacağız. Şimdi diyor ki bize ifadelerindeki boş kutularda toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri sırayla yerleştirilirse üç işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olacakmış. Bizden bunun sırasını istiyormuş. Şimdi eksi iki ile ikiyi kullanarak benim aklıma ilk şey geldi. Mesela eksi dört yapmak geldi. Ya da siz başka şekilde atıyorum dört elde etmeye çalıştığınızda burada elde, elde ederken burada elde edemeyebilirsiniz. Buralarda falan. İlk eksi dördü deneyelim. Mesela iki çarpı eksi iki eksi dört oluyor. E, eksi iki, o zaman biz bunun başına eksi eklersek eksi iki eksi iki daha eksi dört olur. Şimdi eksi iki ile eksi iki ne yaparsak biz eksi dört yapacak? Tabii ki de toplarsak eksi dört olacak. Yani eksi çarpı artı oluyormuş. İlk soru buydu. iki bin on sekiz T Y T sorusu bu. Geçiyorum. Şimdi gelelim diğer soruya. Bu soru da gayet önemli. Bize demiş ki en kenarlı bir çokgenin içinde A sayısı yazılınca n çarpı A üzeri n eşit oluyormuş. Yani şu biri hesaplayalım. Ne olacak bu? Kaç kenarlı? N eşittir dört. A eşittir birdir. Yani dört çarpı bir üzeri dört olacakmış. İşlemin sonucunu yazmayacağım. Kalsın öyle. Şunu da hesaplayalım. üç kenarlı, içinde de üç var. N'i de üç, A'sı da üç. O zaman üç çarpı üç üzeri üç. Şimdi şıkları tek tek denemektense şu iki sayıyı çarpalım. dört çarpı bir üzeri dört, üç çarpı üç üzeri üç, bu üç üzeri dört yapar. Şimdi yazalım. Bunları çarptığımız zaman dört çarpı üç üzeri dört. Buradan zaten açıkça görüyoruz. N eşittir dörtmüş. İçine yazılacak sayı da üçmüş. Yani dört kenarlı içinde üç yazan bir sayı olması gerekiyormuş. İki soruyu çözdük ama gördüğünüz gibi sorular zor değil. Diyor ki bir en doğal sayısının dokuz katı. N sayısının dokuz katı. Her bir basamağında üç rakamı, üç rakamı bulunan. Şimdi bir sayının tam katı olması için, dokuzun tam katı olması için biz ne biliyoruz? Bu sayının rakamlar toplamının dokuz, dokuz veya dokuzun katı olması lazım. E, üç basamaklı olabilir. üç yüz otuz üç. altı basamaklı olabilir. üç yüz otuz üç değil. üç yüz otuz üç. dokuz basamaklı olabilir. Bu şekilde gidebilir. Peki atıyorum bir, iki, yedi, bir, iki, altı neden olmadı? Çünkü her bir basamağında üç bulunan diyor. Şimdi bize en küçük dediği için demek ki bu sayı kaçmış? üç yüz otuz üçmüş. dokuz çarpı n. üç yüz otuz üç ise her tarafı üçe, her tarafı dokuza böldük n'i bulmak için.
üçe böldük yüz on bir, üçe böldük üç, üçü de yüz on birde üçe böldüğümüz zaman da otuz yedi yapar. Bunun rakamlar toplamı nedir diye sormuş. Zaten ÖSYM en kaçtır diye sorması hiç mantıklı değil. Bilerek rakamlar toplamını sorar. Demek ki burada rakamlar toplamı on yetiyormuş. Devam edelim. Evet, gelelim çok basit bir soruya daha. Şimdi burada soruyu okuduğumuz zaman diyor ki üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir. Yani kırk beş gram kırk beş gram. Diyor ki e, aşağıda verilen ağırlıklardan bir ter, biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki bir tanesi karşı tarafa atılıyormuş. Şimdi burada iki tane ihtimal var. Birinci durum yirmi gramlık karşıya atılabilir. O zaman burası kırk beş buradaydı. yirmi gramı da buraya attığımız zaman altmış beş gram yapacak. Karşı tarafta yirmi beş artı kaç olması lazım dengede kalması için? kırk gramın gelmesi lazım. Bu birinci durumdur. İkinci durumla inceleyelim. kırk beşin yanına bu sefer yirmi değil de yirmi beşi yollayalım. O zaman burada yirmi kalacak. yirmi artı kaç olması lazım dengede kalması için? kırk beş, yirmi beş daha yetmiş. O zaman burasında elli olması lazım. Ama baktığımız zaman burada elli gramlık bir şey yok. Demek ki kırk gramlık alınmış diyebiliriz. Geldik bu soruya. Şimdi evet iki bin on sekiz T Y T sorusuyla aslında çok benzer olduğunu görebiliyoruz. Burada bize bu sonucunu sormamış, direkt e, sonucunu vermiş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz rakamları bu kutuların her birine konulacakmış. Şimdi burada biz nasıl elde ederiz dördü? Ya sekiz bölü iki yaparız ya da dört bölü bir yaparız. Ama dört bölü biri kullanamayız için dört çarpı biri burada kullanmak daha mantıklı. Direkt bir gitti, dört gitti, iki gitti, sekiz gitti. Geldik buna. İlk farkı dört olan bir şey lazım bize. O da yedi ile üç zaten. Başka ihtimal yok. yedi ile üç de kullandık. O zaman ne kaldı geriye? altı artı beş, bu da on bir. Gördüğünüz gibi son derece basit. Ee, yani sadece deneme yanılmaymış gibi de duruyor aslında soru. Evet, geldik bir başka soruya. <clears throat> İçinde A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgen sembolün değeri A bölü n kesirinin ondalık tam kısmına eşittir. Yani altı üçe böldüğümüz zaman ikiye eşit, dokuz, bu dört kenarlı olduğu için iki virgül bir şey olacağı için yine bu da ikiye eşitmiş. Şimdi bize A B'yi burada ilk başta altı kenarlı olarak vermiş. Demek ki A B bölü altı. Bunun sonucunu hesaplamadan önce aslında şunu hesaplasak daha iyi. Ben sonucunu biliyoruz en azından. on dokuzu dört kenarlıya bölelim.
Bu da dört virgül bir şey yapacağı için demek ki bunların sonucu dört olacakmış. Şimdi A B altı kenarlısını böldüğümüz zaman altıya dört virgül bir şey yapması lazım. Buradaki A B ihtimallerini düşünelim. yirmi dört olabilir, yirmi beş olabilir, yirmi altı olabilir, yirmi yedi olabilir, yirmi sekiz olabilir, yirmi dokuz olabilir. otuz olamaz çünkü otuz olursa sonuç beş olur. A B'yi beşe böldüğümüz zaman da sonuç yine dört virgül yapacakmış. Geldik. Buradan A B sayısı yirmi olabilir, yirmi bir olabilir, yirmi iki olabilir, yirmi üç olabilir, yirmi dört olabilir. Yine yirmi beş olamaz çünkü yirmi beş olduğu zaman beş virgül bir şey yapıyor. Dolayısıyla A B sayısı kaçmış? Her ikisinde ortak bulunabilecek bir sayı demek yirmi dörtmüş. Bize yine sayının kendisini değil de rakamlar toplamını sormuş. iki artı dört daha altı yaptı. Evet, devam edelim. Yani <laughs> soru Ö S Y M'nin tarihindeki belki de en kolay sorudur. Hemen hızlıca okuyalım. Şimdi burada üç tane ağaç varmış. Bunlar ana caddeye ve ara sokaklardan uzaklıkları belirtilmiş. Diyor ki bu bahçedeki ağaçlardan ana caddeye, yani bizim şu caddemize, hatta burada renk çok belli olmuyor. Rengini göstereyim. Şu caddeye olan uzaklığı en yakın olan elmaymış. O zaman buradaki ağaç elma. Renk de görünmüyor. Şöyle yapalım. Burası elmaymış. En uzak olan da armutmuş. O zaman buraya kalacak olan ağaç da e, diğer ağaç neydi? Ceviz. Evet. Demek ki bu da cevizmiş. Şimdi bizden ne istiyor ona bakalım. Diyor ki bize bu ara sokağa en yakın olan ağaç. Ara sokağa en yakın olan ağaç ne? Armut. Sonra elma. En uzak olan ağaç da ceviz olacak. Armut, elma, ceviz. Yani soru çok basit bile değil. O yüzden geçiyoruz. Şimdi bu iki bin on dokuz T Y T sorusu aslında bizim, ben bunu bu soruyu e, temel işlem yeteneğine koydum ama çok doğru değil koymam. Burada birinden ses geliyor ama. Şimdi çok doğru değil. Neden? Bu aslında birazcık kombinasyon sorusu ama madem buraya koyduk çözelim. Şimdi rakamları birbirinden farklı. Buradaki rakamları birbirinden farklı ifadesine mutlaka dikkat etmeniz lazım. Çünkü işleri çok değiştirebilir. Üç basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakam arasındaki farkı o sayının rakamsal genişliği denir. Buna göre rakamsal genişliği sekiz olan. Şimdi rakamsal genişliği sekiz ise iki farklı ihtimal vardır. En büyük sekiz, En küçük sıfır olabilir ya da en büyük dokuz, en küçük bir olabilir. Şimdi üç tane sayı düşünüyoruz. sekiz burada olabilir. sıfır burada olabilir. Burada da herhangi bir sayı olabilir. Tabii ki de buradaki x dediğimiz sayı birden yediye kadar olan sayılardır. Çünkü sıfır kullanamıyoruz. sekizi de kullanamıyoruz. Aynı rakamları farklı demiş. dokuzu zaten kullanamıyoruz. O zaman rakamsal genişliği dokuza çıkar. Dolayısıyla birden yediye kadar her şey olabilir. Ama sayının illa bu sırada olmasına gerek yok. Sayı sekiz yüzlü olabilir. Ya da atıyorum sekiz x sıfırlı da olabilirdi. Ya da x sekiz sıfır da olabilir ya da x sıfır sekiz de olabilir. Dolayısıyla bunların her birinden aslında dört farklı durum var. yedi farklı buradaydı.
Ama hocam e, başa e, başka bir sayı ama yok, sıfır gelmiş, tamam hocam.
Tamam. yirmi sekiz farklı durum buradan geldi. Şimdi dokuz bir sıfır için hesaplamamız gerekiyor. Hemen yapalım onu da. Ee, şurada çözeceğim onu. Çünkü onu daha kısa sürecek. Çünkü sıfır olmadığı için. dokuz, bir, x, buradaki x değerleri iki olabilir, üç olabilir. Kaça kadar gidiyor? sekize kadar. Yine burada kaç farklı değer var? yedi farklı değer var. E şimdi biz buradaki sayıların yer değişimini nasıl hesaplayacağız? Tabii ki de oturup tek tek yazmayacağız. Direkt şuradan bunun yer değiştirmesini üç faktöriyel yani altı olarak söyleyebiliriz. altı çarpı yedi de kırk iki yapacaktır. kırk iki durum buradan geldi. yirmi sekiz durum da buradan geldi. Demek ki cevap şuradan kırk iki, yirmi sekiz daha yetmiş yapıyormuş. Evet, geldik iki bin yirmi T Y T. Aslında iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi T Y T'de boş kutu ve içine sayı koyma sorularını hep sormuşlar. Şimdi burada bu soru çok muhteşem bir soru çünkü e, dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada bütün sayıları tek tek dinleyemezsiniz. Burada yapacağınız her zaman şey, her zaman bir şey vardır. O da bunun en büyük ve en büyük burada. Diğeri zaten birbirine bölünüyor. sekize eksi bire böldük. ikiye böldük, eksi dörde böldük. Burada yer değiştirici ifade var mı? Burada işlem hatası mı yaptım acaba? sekiz, eksi sekiz, eksi iki daha eksi on, eksi iki, eksi iki daha eksi dört.
Hocam eksi dördü sekize, biri de ikiye bölsek oradan bir bölü iki, bir bölü iki, eksi bir falan çıkabilir.
Aa, çok, evet, evet, çok mantıklı, çok mantıklı, çok güzel.
Evet. Burada eksi dördü sekize bölelim. Eksi bire de ikiye böldüğümüz zaman eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki daha eksi bir yapar. Çok çok güzel. Yani bunu sınav esnasında görmek zormuş hakikaten. Bravo. Mesela şu an görememiştim bunu. Evet. Bu soruyu da geçiyorum. Şimdi geldik diğer soruya. Düz bir arazide bir bina ile bir bina bir bina ile bir ağacın yükseklikleri arasındaki fark sekiz metredir. Burada iki farklı ihtimal var. Biz kimin daha yüksek olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla şuradaki ağaç binadan uzun olabilir. İkinci ihtimalle bina ağaçtan uzun olabilir. İki ihtimal düşünmek zorundayız. Şimdi bunun uzunluğunu ilk başta x artı sekiz diyelim. Bunun uzunluğunu x diyelim. Tam tersi. Bunu x, bunu x artı sekiz diyelim. Şimdi bize diyor ki bir süre sonra ağacın yüksekliği iki katına çıkmış. Ağacın yüksekliğini hemen iki katına çıkartalım. O zaman bu iki x artı on altı olacak. Bu da iki x olacak. Ve bu fark üç metre. Yine kim büyük olduğunu söylemiş. Dolayısıyla burada yeni ihtimal var. Ya bunun üç fazlası x'e eşit olur ya da diğerinin üç fazlası iki x artı on altı eşit olur. Buradan ilk durumda baktığımız zaman da x negatif geliyor. Dolayısıyla ağacın boyu negatif olamayacağı için bu ihtimal gitti. Bu ihtimal düşünelim. iki x artı üç, x artı sekiz olabilir. Ya da iki x eşittir x artı sekiz artı üç olabilir. Buradan x eşittir beş, bir ihtimal budur. Pozitif sayı olabilir. Buradan da x eşittir on bir. Bir ihtimal de budur. Ama bize binanın yüksekliğini sormuş. Biz binanın yüksekliğini kaç olarak aldık? X artı sekiz olarak aldık. Dolayısıyla binanın yüksekliği ya on üç olabilir ya da on bir artı sekiz on dokuz olabilir. Dolayısıyla on üç olabilir, on dokuz olabilir ama on altı olamaz. Yani cevap bir ve üç oluyormuş. Evet, geldik bu soruya. Şimdi e, Ö S Y M'nin sormaktan vazgeçmediği ya da vazgeçmeyeceği soru tarzına. Bölüştürmeli sorularda her zaman aklınıza bulunsun. Bize toplam verilmiş mi? Verilmiş. Ve her zaman şunu arayın. Kişi sayısı. Eğer eşit bölüşmüşlerse işiniz çok kolay çünkü. Şimdi sorunun kök kısmını okuyalım. Fatma ve Uğur'un bayram ziyaretini topladıkları çikolatalar verilmiş. Eve döndüklerinde topladıkları çikolataların bazılarını kardeşlerine Hülya'ya verdikten sonra bakın soruda önemli olan kısım burası. Üç kardeşin her birinde eşit ağırlıkta çikolata bulunmaktadır. Tamam. Demek ki olay burada bitiyor. Demek ki iki yüz elli beş gramı üç kardeş eşit bölüşecekler. iki yüz elli beşi böldüğümüz zaman seksen beş gram. Demek ki üç kardeşte de seksen beş gram e, çikolata olacak. Yani bizim amacımız ne? Bunun fazlalığını bulmak. otuz, altmış, doksan, yüz beş, yüz otuz beş, otuz, altmış buradan doksan, otuz da buradan yüz yirmi gram. Demek ki seksen beş gramı düşürmesi için bunun elli gram vermesi lazım. seksen beş gramı düşürmesi için de bunun da kaç gram vermesi lazım? on beş otuz beş gram vermesi lazım. E şimdi elli gram da oluşturacağız. Nasıl olur? Bir tane otuzluk verir, iki tane onluk verir, üç tane çikolata buradan gelir. otuz beş olması için nasıl olacak? Mecburen e, iki tane onluk, bir tane on beşlik verirse otuz beş oluyor. Üç tane de buradan gelecek. Toplam demek ki altı tane çikolatası olacakmış. Evet, geliyoruz diğer soruya. Rakamları birbirinden farklı, birbirinden ve sıfırdan farklı üç basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam, diğer basamaklarındaki rakamları bölüyorsa bu sayı ortak katlı sayı deniyormuş. Bize en büyük ve en küçük ortak katlı sayıyı sormuş. Şimdi burada yani yapacağımız yol aslında basit değil mi? Yani ortak katı en büyük olabilecek sayı e, bir kere dokuz yüz olması lazım. E dokuzu bile bölebilecek sayı ne olabilir? Ne vardır? üç ve bir vardır. O zaman biz üçü seçeriz. üçüne bir katını düşünelim. Buraya altıyı verelim. Basitçe düşünürüz. En küçüğün dediği için her sayı bölen sayı yani bir olarak alabiliriz buraya. E buraya da ikiyi veririz. Buraya da üçü verdik. Neden üç yüz on iki yapmadık? Çünkü amacımız küçük yapmak bu sayı. Aradaki farkını sormuş bize. Bu da yedi yüz yirmi üç yapıyormuş. Geldik. Yine tahtaya yazdığı beş sayıdan her birini üslü sayı olarak ifade ediyor. Bu soru iki bin yirmi iki T Y T sorusu. Yani bu sene gelen bir soru. Yine bu sayılardan birini tahtadan sildikten sonra kalan dört sayıdan her birinin ya tabanının ya da kuvvetinin üç sayısına eşit olduğunu görüyor. Yani burada amacımız ya tabanı ya da üssünü üç yapabilmek. iki üzeri üç olarak yazabiliriz sekizi. dokuzu üç üzeri iki olarak yazabiliriz. otuz altıyı geçtim. altmış dördü dört üzeri üç olarak yazabiliriz. seksen biri de üç üzeri dört olarak yazabiliriz. Zaten Mine'nin tahta yazdığı sayılar bu. Ama otuz altıyı üçün kuvveti ya da herhangi bir sayının üçün kuvveti olarak yazamayız. Demek ki sildiği sayı da otuz altı oluyormuş. Evet. Şimdi bize burada ne demiş? Birbirine bölünebilen beş sayı seçeceğiz buradan. Hemen ne böler? beşi ne bölebilir? Sadece o beş neyi bölebilir? Sadece onu bölebilir. Hemen yazdım. Peki neden biri kullanmadık? Çünkü biri hemen harcayamıyoruz. Çünkü burada asıl olan bir sayı var. Orada kullanmak zorundayız. Başka? üç var. dokuz var. Tam bölünecekmiş gibi duruyorlar.
Başka ne var? iki var. altı var. Kullandık. Başka sekiz var. dört var. Geriye ne kaldı? yedi ile bir. Bizim joker olarak sakladığımız bir asal sayı gitti doğal olarak. Buradan on bölü beş iki, dokuz bölü üç üç, altı bölü iki üç, sekiz bölü dört iki, yedi bölü bir yedi yaptık. Toplamını sormuş bize. beş, sekiz, on, on yedi yapıyormuş. Evet, devam edelim. Gelelim bir güzel soruya daha. Yani tam sazan avlamak için bu soru ve bu soru nerede çıkmış? A Y T kısmında çıkmış. Diyor ki bize n sayısı k sayısına tam bölünüyorsa sonuç tam sayısıdır. Tam bölünmüyorsa sonucu sıfır olarak alacağız. Şimdi on ikiye tam bölünüyor, beştir cevap. on üçe tam bölünmek için cevap sıfırdır. Şimdi burada bizim için iki farklı ihtimal, hatta üç farklı ihtimal var. N sayısı ikiye tam bölünüyordur. Ya da üçe tam bölünüyordur. Ya da hem ikiye hem de üçe tam bölünüyordur. Ama ikisinde bölünmeme durumu yok çünkü cevap sıfır değil. Dolayısıyla şöyle diyelim. N ikiye tam bölünsün ama üçe bölünmesin. Ben şöyle yapalım, iki nokta. ikinin katı üçün katı değil diyelim. İlk durumda o zaman ne olacak? N bölü iki eşittir on olacak. N eşittir yirmi. Bir ihtimal bu. Kontrol etmemiz lazım. N burada üçün katı değil. Tamam. İkinci duruma geçelim. N burada ikinin katı değil olsun ama üçün katı olsun. O zaman n bölü üç eşittir ondur. N buradan otuz çıktı. N'i otuz olarak alamayız çünkü n'i biz baştan ikinin katı değil olarak aldık. Dolayısıyla n otuz olma durumu yok. Burada bu hatayı düşmememiz lazım. Dikkatli olmak lazım. Geldik n hem ikinin katı hem de üçün katı olabilir. O zaman n bölü iki artı n bölü üçün otuz olması lazım. Ne olacak? Bunu üç ile, bunu iki ile genişlettik. beş n bölü altı eşittir otuz. Bununla bu sadeleşti. altı oldu. N eşittir otuz altı. Kabulümüz neydi? N'in hem ikinin hem de üçün katı olmasıydı. Sağlıyor. Alabiliriz. Dikkat etmemiz lazım. Toplamı da elli altı yapacak ama bir yerde işlem hatası yaptım galiba. Şurayı sileceğim. Burada muhtemelen hata yaptım.
Bölük n bölü iki artı n bölü üç eşittir on. Yani evet, demin burayı otuz yazdım. Yani otuz nereden çıktıysa. Bunu üç ile, bunu iki ile genişlettik. üç n artı iki n beş n bölü altı eşittir on. beş ile on sadeleşti. iki. N eşittir on iki. on iki, yirmi daha otuz iki. Ha, otuzu sakın yazmayın. Zaten ÖSYM'de siz düşündüğü için şıklar altmış ikiyi koymamış. Evet. Şimdi size bu tarz soruların en kısa yolunu hemen söylüyorum. Burada kaç kişi var? beş kişi var. beş kişi her seferinde üçüncü kişiye mi atıyor? Burada kaç tane top atılırsa atılsın. doksan dokuz dese, doksan dokuz değil dokuz milyon üç yüz elli iki bin yedi yüz seksen iki falan dese her zaman beş ile bölümünden kalana bakacaksınız. beş ile bölümünden kalan kaçtır burada? dörttür değil mi? Aslında doksan dokuzuncu seferle dördüncü sefer aynı şeydir. Dolayısıyla aslında biz dördüncü seferi bulsak da e, direkt olarak sonucu söyleyebiliyormuşuz. Peki dördüncü seferi tek tek sayacak mıyız? Hayır. Her seferinde üçüncü kişi atıyorsa dört çarpı üç eşittir on iki. on ikinci kişiye bulacağız. on ikinci kişi ne yapacak o zaman? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş diye tek tek saymaktansa buradaki kalan ikidir. Yani ikinci kişi cevap direkt olarak Büşra diyebiliriz. Yani çok uzatılabilecek bir soru ama çok kısadır aynı zamanda. Evet, geldik bir başka muhteşem soruya. Bu iki bin on dokuz A Y T sorusu aynı zamanda iki bin yirmi iki M S U'da da çıkmış aynısı. Daha yeni çıktı soru. Aynısı, sayılardan emin değilim sadece. Şimdi biz diyelim ki bunların hepsi toplanmış olsun. Biz şuradaki iki sayıyı da bilmiyoruz. Hepsi toplanmış olsa birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz bölü ikiden kaç yapacak? yirmi sekiz yapacak. Şimdi hepsinin toplamı kaç olması lazım? yirmi sekiz. Ama birden topladığımız zaman eksi a eksi b geldiği zaman da cevap dörtmüş. E birden geldiğimiz zaman artı a artı b olduğu zaman da cevap kaçtı? yirmi sekiz. E demek ki bunları alt alta çıkartırsak buradaki bilinen sayılar gidecek. Ne gelecek? iki a artı iki b gelecek. Alt alta çıkardık. yirmi dört. Demek ki a artı b on ikiymiş. E şimdi baktığımız zaman da toplamları on iki olan iki tane sayı ne olabilecek? Mecburen bir, iki, üç, dört, beş, altı, şey, e, altı olamaz değil mi? dört olamaz, üç olamaz. Ancak yedi ile beş olması lazım. yedi artı beş on iki. Ama bize ne demiş? Çarpımı sormuş. yedi çarpı beş de otuz beş yapacaktır. Evet. Geldik diğer soruya. Deminki top atma sorusunun aynısı. Şöyle yapıyoruz. Direkt yetmiş beşinci adım diyor. Demek ki bunun tekrar etme sıklığını bulmamız lazım bizim. İlk başta yapalım. yüz yirmi üç sayısını sırayla ilk önce birinci adımda onlar ve yüzler basamağı hemen yerleştirelim. iki yüz on üç olacak. İkinci adım ne olacakmış? Bir önceki adımda elde edilen, yani birinci adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağı yerleştirecek. Yani bu sefer iki yüz otuz bir olacakmış. Sonra tekrar birinci adıma, yani önceki adıma dönecek. Bir, onlar ve yüzler basamağındaki sayılar yerleştirdik. üç yüz yirmi bir olacak. Peki biz bunu nereye kadar devam ettireceğiz? En baştaki yüz yirmi üç sayısına ulaşana kadar devam ettirmemiz gerekiyor. Dördüncü adıma bakalım. Ne olacak o zaman bu sefer birler ve onlar yerleştirecek. üç yüz on iki. Beşinci adıma bakalım. Ne olacak bu sefer onlar ve yüzler yerleştirecek. yüz otuz iki. Altıncı adıma bakalım. Bu sefer onlar ve birler yerleştirdi. yüz yirmi üç. Baştaki sayıya ulaştık. Demek ki bu kendini altı adımda bir tekrar edecek. yetmiş beş değil, burada yedi yüz yetmiş beş de olsa hemen yetmiş beşin altı ile bölümünden kalana baktık. Bölüm bizi ilgilendirmiyor. Kalan üç. Demek ki üçüncü adıma denk gelecek sayıyla aynı olacakmış. Direkt olarak bunu söyleyebiliriz. Evet, geldik soruya. iki bin yirmi A Y T'yi yazsam bu kutu ve kullanılmayan sayı soruları çok fazla çıkmış. Diyor ki birden dokuza kadar olan tam sayılardan altı tanesi her kutuya farklı sayı gelecek şekilde toplama, çıkarma ve bölme işlemleri kullanılacak. Şimdi burada birden dokuza kadar bölme işlemi varsa bir kere bu sayı on olamayacağı için beş bölü bir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şuradaki sayıları yazalım. Kullanılmayanları görmüş oluyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir ile beşi kullandık. Geldik. İki tane sayının farkı beş olacakmış. İki tane sayının toplamı da beş olacak. İki tane sayının toplamı zaten iki ile üç olmak zorunda. üç bunlardan daha büyük olamaz. Çünkü bir kullandık. Dolayısıyla iki ile üçü de kullandık. İki tane sayının farkı beş olacak. Burada farkı beş olan iki tane sayı sadece dokuzda dört var. Dolayısıyla dokuzda dördü de kullandık. Bize burada kullanılmayan sayıları sormuş. altı artı yedi artı sekiz, bu da yirmi bir yapar.
Evet, devam ediyoruz. Geldik bir başka resmen faktöriyel sorusu bir soru. Diyor ki bize A doğal sayısının için yazılı olduğu en kenarlı A artı n'e kadar çarpılarak gidecekmiş. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kenar var. Demek ki dörtten değil de beşten başlayarak bunun sekiz fazlasına kadar gidecek. dördün sekiz fazlası da on iki yaptı. on iki kadar çarpacağız. beşten değil de altıdan başlayarak beşin altı fazlası yani kaça kadar gidecek burada? on bire kadar gidecek. Bunların çarpımında beş, altı, yediden on bire kadar gider. Şuradaki beş gitmiyor. Onu söylemiyorum. Heh. altıdan başlayacak çünkü her tarafta da. beş çarpı on iki kaldı. Şimdi beş çarpı on ikiyi elde edemiyoruz. Çünkü buradaki sayıların ardışık olması lazım. on iki hemen çarpı e, parçalamanın yoluna bakalım. O da nedir? üç çarpı dörttür. üç, dört, beş. Demek ki bu sayı ikiden başlamış. Demek ki üçteki sayı ikiymiş. Kaç fazlasına kadar gitmiş? üç fazlasına kadar gitmiş. Demek ki buradaki şekilde üç kenarlı olacakmış.